<clears throat> Babamın sesi duyuluyor mu ki? Ya da mesaj atsın mı kanala?
Babasına bum verin.
Ne?
Babana bum gelecek şimdi.
Baba sana bum gelecek böyle. Böyle bir şey hissedebilirsin. <laughs> Böyle bir yıkan. Böyle bir durula.
Ne kadar coşkulu olduğunu ve onları ne kadar özlediğini.
Sana diyor dansınla. Ben de çok heyecanlandım şu an.
Müzisyen arkadaşım sen de eşlik et. Dansa.
Çok titreyemiyorum. Biraz likralı olduğu için
Al titreş. Al titreşimi.
böyle bel plan alalım.
İyice. Sen şimdi kızın söylediklerini al, beynin süzgecinden geçir, ağzından dışarı ver.
Al Allah'ım. S S S S S S. Bu son kısmı gelmiş bana. S S S S S.
Ablacığım düzgün söyle, adam alamıyor. Kız düzgün söyleyecek, bu sefer al.
Tamam mı?
Ablacığım düzgün söyle.
S S S.
S S'yi değil.
Mahallede bir şey var.
Allah'ım sesime biri
Ya, e, soğan rica edeceğim. Soğan, havuç rica edeceğim. E, dört baş sarımsak. E, küçük de varsa yolluk salatalık.
Kardeşim, alacağın her şeyi gidip büyük marketten alıyorsun. Böyle müşteri gelince sıkışınca gelip bana iki tane soğan sarımsak verir misin diyorsun.
Bravo, hemen kapmışsınız daha ilk günden bak. Vallahi bir helal olsun.
Yok, vermiyorum soğanı.
Oldu eyvallah, sağ ol.
Gel buraya. Adamdan almazsan müşteri bekliyor.
E gider marketten alırım. Adam şimdi söyledi.
Market çok uzak.
E gider, ne yapacağız yapacağız.
Haftada bir gidiyorsunuz. Büyük alışveriş yapıyorsunuz oradan.
Allah beni kahretsin ya.
İkna et adamı.
Gel biraz baş başa yürüyelim mi? Nasıl ikna edeceğim ben bunu?
Arkadaşım.
İkna edemem şimdi.
Portakalın çok güzel, elmaların kıpkırmızı falan.
Aa portak. Of.
Öv adamı. Adamı överek yükselt.
Çok tatlısın ya vallahi. El...
Arkadaşım.
Yani daha ilk defa geldim ama elmalarına hastayım. Hemen kavrayacaksın ve kadını bir bulutta uçuracaksın yani, anladın mı? Gözünü gözünden ayırmayacaksın. Hop hop hop. Önünde öyle hareketler yapacaksın ki çıldıracak, tamam mı? Hop. Tamam. Bu şekil bu yani. Bu şekilde dans edecek.
Kestik. Gel öne gel.
Öyle buyur.
Sen gel, sen öne gel.
Ha.
Seyirci bir dakika durun.
Buyur abi sen şey yap.
Sen nasıl bu kadar iyi biliyorsun bunu?
Benim ruhum kıvrak yani, yapacak bir şey yok. Ben
Erkek tarafında bu kadar iyi biliyor musun?
İşte bu erkek tarafıydı zaten.
Sen kadın tarafındaydın.
Öyle miydim? İşte demek ki genetik.
Ve hayran kaldım sana. İleride olacak hayatınla ilgili tüyolar veriyorum.
Ben o kadar ileri gitmem.
Fakat sen bir çocuğu edinecek kapasitede misin? Evlat edinecek kapasitede misin?
E, evet hissediyorum kendimi. Şu an artık hissediyorum ya.
Bize bir örnekle açıkla.
Çocuğum olacak.
Cümle içinde kullan demedim. Bir örnekle açıkla.
Örnekle açıklayayım.
Evet.
Çocuğumun olabileceğini.
Senin evlat...
Bence riskli bir hareket.
Seni terk ediyorum.
Cehennemin dibine kadar yolum var.
Arkadaşım.
Aman gitsin be, ne güzel.
Gel buraya.
Fırsat tepilir mi ya?
Arkadaşım. Ayağına mayağına kapan, atla, deli misin sen?
Ya ben şu an çocuk uyuyor, uyandıramam. Sonra bir gün
Arkadaşım. Kadını göndermemek için her şeyi yap.
kadını göndermemek için her şeyi yaparım ama bunu gönderirim ben yani.
Arkadaşım. Bak şunun yüzüne.
Bir seferde mi?
Bak şunun yüzüne. Ne görüyorsun?
Obelix.
Arkadaşım. Bak şunun yüzüne iyice. Ben sana ne gördüğünü söyleyeceğim.
Niye ben söyleyemiyor muyum kendim?
Sen hissedemiyorsun.
Ben hissedemiyorum.
Senin baktığın gördüğün değil.
Birazcık öne eğil. Evet.
Loisa senin kuşağına ne oldu?
İpiyle kuşağı.
Loisa gelir, bir masaya oturur.
O şey ya, sezeryan izi.
Yandaki masaya oturur. Ve o sırada Tolga kadına bir aşk şiiri söylemektedir.
Gözlerindeki bakış boncuk boncuk.
Tam o sırada o sesi duyan Luisa birden saçını arkaya atar ve döner.
Komple arkaya mı atıyor?
Hayır.
Ha. Sizi ilk gördüğüm...
Tolga!
Yeah! Ya bu saçma bir... Ya bu insan olamaz. Yapma lütfen. Yani bunu görünce böyle... Oo falan hani... Bir şey geliyor bana.
Ve kadın delirir. Tolga! Delir delir. Tolga!
Canım. Ben mi?
Bir yandan da ıkınacak.
Başkası doğrunca komik oluyor tabii.
Nasıl yardım etsin? Kalksın kendin bastırsın.
Sen bir yandan ıkın, o da ellerinden aşağıya doğru itsin.
üç, iki, bir, ıkın!
Ikın.
Kız bayılacak birazdan. Harbiden nefesini tutuyor.
Hadi bir çocuk ağlama sesi gelsin, değil mi?
Siz daha önce söyle arkadaşım, de ki beni programa çıkardınız iki bin on senesinde montajlatmışsınız, anlat hikayeyi.
Yavrum beni iki bin on sene değil.
Sen değil! İnanç, ağlıyorsun. Ellerini bırakırsan düşersin.
<laughs>
Ay. Müzisyen arkadaşım, terapiye gelmişsin, anlatıyorsun.
Ben düzeldim ya.
Yanına geç.
Buyurun anlatın.
Evet.
Vay.
Ben Ben küçüktüm.
İnanmıyorum. Mümkün değil ya.
Sıska biriydim.
Hadi be!
Arkadaş...
Hocam ben kaçtım ya, bu terapi saçma.
Arkadaşım gel, otur, dinle.
Ama yalan söylüyor arkadaş.
Diğerleri yere bakıp ya ya, pe, oh oh, ne iyi ne iyi falan diyeceksiniz.
Ya ya. Ne iyi? Ha tamam.
Müzisyen arkadaşım anlatırken ağlıyorsun. Küçücüktüm, sıskaydım. Sıskalıktan kurtulmak için yedim, yedim, yedim. Sonra durduramadım. Ama şişmanlığımdan mutlu muyum artık? Evet, mutluyum. Bir daha var. Farkında değilsin.
Hiç değilim, o hale gelmişim ben.
Ama biz farkındayız.
Aa.
Sen bizim kahramanımız. Astsubay Üst Çavuş Mecit'sin.
Tamam.
Erhan ne gülüyorsun?
Astsubay üstü.
Ee? Var abi.
Niye güldüğüme gülüyorum.
<laughs>
Erhan sen ona de, kıza hava at, şunu da ben icat ettim.
Astsubay üst çavuş uçak icat etmiş.
Evet. Fırlatma sensörünü sen buldun ilk.
Evet, oraya da yönetmen diye koydum.
Terbiyesizlik yapma.
Deniz'im gel. Dikkatlice gel.
Evet. Ver uçak sesini de.
Ya inanamıyorum. Çocuk küvetinden uçak yapmışlar.
Deniz beline iyice sarıl, düşersin.
Otur otur balım, oturabiliyorsan ya da diz.
Oturmasın, kanadı kırar.
Niye kanadı kırsın ya?
Evet. Ver ağzında uçuş müziği.
Buna motor koymadık. Pervane direkt bana bağlı.
Çevirsene. Ne yapıyorsun?
Nasıl çevireceğimi düşündüm bir dakika.
Giriyor ağzına ona göre.
Ay evet.
Deniz.
Hiç bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Kızı Erhan'a teslim et. De ki ben gelene kadar ona bak, göz kulak ol falan de.
Erhan, sen benim en iyi dostumsun. Bugüne kadar her şeyi paylaştık. Birbirimize güvendik. Hayatta en sevdiğim kadını sana emanet ediyorum. Onun kılına zarar gelirse bir krem çıkmış. Kullanın ondan. Şarkıyı...